Video başlamadan önce küçük bir uyarımız var. İsviçreli bilim adamlarının yaptıkları araştırmalara göre Eskinin Adamı videoları izlemek, bilhassa zeka seviyesi yetersiz kişilerle, bilgisiz ve kültürsüz bireylerde sinir bozukluğu, baş dönmesi, öfke ve ağlama krizleri gibi olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen videoyu kapatın ve ambulans gelinceye kadar düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin. İlginize teşekkürler.
Bugünkü magazin nostalji videomuzda eski magazin haberlerinden bazılarını değerlendirmekle kalmayacağız. Bu sefer araya parça da koydum. Araya parça koymak nedir bilenler biliyor, bilmeyenlere de ben buradan neşeyle selamlarımı gönderiyorum efendim. 12 Mayıs 1970 tarihli İnci gazetesinde, ki bu Tercüman'ın magazini ki, yer alan bir haberde Avrupa'da ve Amerika'da hiçbir soliste bugüne kadar böyle bir teklif yapılmadı. Şoray'ın sesine değer biçildi diye haber verilmiş. Bir plak için 1 milyon lira. 1 milyon lira diyor haber devamla. Evet, tam 1 milyon lira. Bu sefer de rakamla yazmışlar. Türkan Şoray'ın ağzından plak doldurmak için bir evet kelimesi dökülsün. Kendisine meslektaşları tarafından plak kralı adı takılan Hilmi Coşkun tam 1 milyon lira verecek. Bir plak fabrikası, firması adına film şirketi ve ayrıca en büyük solistlerin ve hatta altın plak alan çok sayıda seslerin bağlı olduğu bir de plak sahibi olan Hilmi Coşkun hazırladığı çeki bize gösteriyor ve böyle diyordu, diyor haberin altyazılarında. Bu haber asparagas değerli dostlar. Magazin basını <laughs> burada bir asparagas yapmış. Plakçılar Kralı Hilmi Coşkun diye birisi gerçekten var mıydı bilmiyorum ama 1970 tarihinde Türkan Şoray başrollü Kadir İnanır'la paylaştığı Kara Gözlüm filmini yapmıştı. Filmi seyretmiş olanlar hatırlayacaklardır. Orada Türkan Şoray efendim balık tezgahında şarkı söyleyerek giderek kıcılığa yol alan, yükselen bir kadını canlandırıyordu. O kadar ki en sonunda ona Amerika'dan gel burada çalış diye teklif geliyordu. İşte 12 Mayıs 1970 tarihinde Tercüman Gazetesi'nin magazin eki İnci'de yer alan bu haber bunun bir parodisini yapmış gibi görünüyor değerli dostlar. 1975 yılında Ses Dergisi yılın sanatçılarını seçmiş değerli dostlar ve yılın sanatçıları kim derseniz Ahmet Özhan, Tarık Akan, İlhan İrem, Perihan Savaş, Muazzez Abacı ve şarkıcı Nilüfer. Bu haber üstüne başka bir haber daha yer almış o zamanki basında. Gerçi şimdi bu görmüş olduğunuz görselde Tarık Akan'ın görüntüsünü almak için Kelebek gazetesi kullanılmış ama bu haberin zannediyorum Ses dergisinde yer almış olması lazım. Genç kızların yeni ilahı İlhan İrem oldu diye bir haber yapılmış. Orada İlhan İrem'in 3 genç kızla çekilmiş bir resmi var. Bu arada 1975 modası İlhan İrem'in pantolonuna, panyol paçalarına, pantolonunun rengine ve papyonunun büyüklüğüne ayrıca dikkatinizi çekmek istiyorum.
Sesiyle genç kızları büyüleyen İlhan İrem her gün arkadaşlık teklifleri alıyor diyor. Bu aynı haber miydi zannetmiyorum, başka bir haber olsa gerek bu. Tarık Akan gibi yakışıklı değilim ama kızlar beni onun kadar beğeniyorlar demiş. Doğrudur, bir zamanlar İlhan İrem hele ilk çıktığı dönemdeki romantik şarkılarıyla çok sayıda bir hayran kitlesine sahipti. Bu hayran kitlesinin büyük kısmını da genç kızlar oluşturuyordu. Dur yahu, kaptırdık gidiyoruz. Tam buraya şenlikli bir reklam koyayım da gözünüz gönlünüz açılsın değerli dostlar.
Kızlar, bugün çok sağlam maçlar var. Bahsimi kime koyacağımı bilmiyorum ama. Sizce kime koymalıyım?
Bana koy.
Lütfen bana koy.
Bana koy.
Lütfen bana koy.
Bana koy.
Bana koy.
Basket, basket abi. Basket, basket abi. Basket, basket abi.
Şimdi bu tipi tanıyorsunuz herhalde, sadece YouTube ortamlarında değil, televizyon kanallarında da çıkıyor galiba. Adı Oytun Erbaş'mış, profesör doktormuş bu. Şimdi şunu bir defa kesinlikle ve önceden peşinen belirteyim. Herifin süper gıcık bir tipi var. Sanıyorum bunun üzerinde özellikle çalışılmış. Şöyle ki, kimse güzel veya yakışıklı olmak zorunda değil. Kimimiz, hatta çoğumuz sempatik, güzel veya yakışıklı veyahut da özenilecek bir görüntüye sahip değiliz. Kimimiz hiç fotojenik değiliz. Yani arkadaş ortamlarında belki normal bir görüntü veriyoruz genel olarak sosyal ortamlarda. Ama mesela iş kameranın karşısına geçmeye gelince zaten 10 üzerinden 5 olan görüntümüz diyelim ki 10 üzerinden 3'e bile düşüyor olabilir. Onu demek istiyorum, fotojenik değiliz. Olabilir, normaldir insanlık hali. Ama mevcut tipimizi özellikle gıcık ve itici göstermek için ekstra bir gayret gösteriyorsanız, evet, maymunluk yapıyorsunuz demektir. Bu adamın da bu tarz bir maymunluk yaptığını, yani kendini gıcık, itici ve sevimsiz göstermek için özel bir gayret gösterdiğini düşünüyorum. Şimdi bir de şunu itiraf edeyim. Bu adamın görüntüsüne en fazla 30-40 saniye tahammül edebildiğim için herhangi bir videosunu baştan sona izlemedim açıkçası. Ancak Covid-19 salgını sırasında, pandemi sırasında Türk ırkına virüs bulaşmaz, bunlar dış güçlerin oyunu falan şeklinde söylemlerde bulunurken fark etmiştim bu adamı. Ya hani bazı troller var sosyal medyada falan boy gösterirler. Hatta gazete, televizyon kanallarında da, yandaş kanallarında da varmış bunlardan. Özellikle insanların sinir uçlarına basıyorlar. Birileri bunlara sosyal medyada falan hakaret etsin istiyorlar ki işte tazminat davası, hakaret davası açıp ondan sonra da tamam davamı geri çekerim ama sen bana şu kadar lira para verirsen falan diye anlaşma yolunu seçip insanları önce kendisine küfrettirmek, sonra da buradan yola çıkarak bunu kendilerine geçim kapısı yapmak seçeneğini tercih eden bir ahlaksızlar ordusu var gerçekten. İşte bu sanıyorum Oytun Erbaş da öyle biri.
Bir de ne otistik olduğunu söylüyor. Yahu benim bildiğim otistik, yani hani belki de yanlış biliyorumdur ama hani şu 1988 tarihli Rain Man filminde hani Dustin Hoffman'la Tom Cruise'un başrollerini oynadıkları Rain Man filmindeki gibi olur. Yani bu otistik denilen insanlar içe kapanık, kendi içine kapanık olurlar benim bildiğim. Efendim hani bazı konularda çok üstün yetenekleri olduğu söylenir. Matematik, hesaplama vesaire gibi konularda. Ama içine kapanık olan bu insanlar diğer insanlarla pek fazla muhatap olmazlar. Hatta konuşmazlar bile diyebiliyorum. Yani sosyal becerileri yetersizdir, yoktur falan denir. Şimdi bu Oytun Erbaş otist olmadığı çok belli bana sorarsanız. Yani benim kafam süper çalışır, böyle biraz anormal görünüyorsam otist olduğum için falan gibi herhalde bir tür söylemler peşinde. Bilemiyorum tabii. Sanıyorum bu adamın halleri, bu görüntüsü iyi reyting getiriyor olmalı ki diğer bazı insanların televizyon programlarına ve YouTube videolarına da konuk oluyor bu Oytun Erbaş ve konuk olduğu videolara veya diyelim ki televizyon kanallarına, programlara da reyting getiriyor. Oradan da telif ücreti alıyor mudur? Vallahi eğer öyleyse de hiç şaşırmam. Şimdi şu adamın suratına bakınca AKP Türkiye'sinin ne hale geldiğinin adeta canlı bir kanıtıyla karşı karşıyayız. Yani çirkin, itici, sinir bozucu, cahil, yani kelimelerin artık haddi hesabı yok. Şu adam hakkında olumlu bir hisse sahip olan birisi olduğunu zannetmiyorum. Hani derler ya, Türkçe'de bir deyimimiz vardır. Evlat olsa sevilmez. Sanıyorum bunu annesi babası da pek sevmedi. Şimdi şu resme bir bakmanızı rica ediyorum. Bu bir adamın yakın zamanda yaptığı videonun kapağı. Şimdi bu adam hakkında böyle düşünen bir tek ben değilim belli ki. Anlaşılıyor ki bu herif kasıtlı olarak saçmaladığı için başka bir takım insanlar da sosyal medyada efendim bu adama kızıyorlar, saydırıyorlar. İşte bu kızıp saydırmaları almış ve linç başlığı altında kendisi adeta mağduru oynayarak bir nevi bundan da ekmek çıkarma peşinde. Ne diyelim, benden uzak olsun, şu adamın suratını görmediğim gün güzel bir gündür diyeyim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.